Hep birlikte haykırıyoruz dostlar. Çorum'u unutma.
Sıcaktır, soğuktu bunlarınki.
Ve Çorum katliamında yaşamını yitirenlerin davaları.
Ya Allah, ya Allah, ya Muhammed, ya Muhammed, ya Şahı Merdan Ali. Bu çırağımız bizi aydınlatsın, hanemizi, gönlümüzü, yüreğimizi ferahlatsın.
Çorum'daki canlarımız, Sivas'taki canlarımız, Maraş'taki canlarımız yine adalet için, yine insanlık için, yine birliktelik için kim toprağa düşmüşse onlar asla unutulmayacak, unutturmayacağız. Aleviler bu toprakların yüzyıllardır kadim halklarından bir tanesidir. Bu kadim halk Çorum'a daima barış getirmiştir. Size sesleniyorum. Gelin hep birlikte bu katiller kimse, bunu yapan kimse hep birlikte lanet diyelim bu meydanda. Birlikte lanet diyelim ki bir daha bu topraklar, bir daha bu topraklar böyle katliamlar görmesin sevgili canlar. Bugün Filistin'de, Orta Doğu'da katliam yapılıyor. Gazze'de halk katlediliyor. Bu katliamlar önlenmezse bu diğer katliamlara ve diğer faşizme ve ırkçılığa yol açacaktır sevgili canlar. Biz Çorum, Maraş, Sivas katliamları olmasın diye, başka bir katliam olmasın diye bunları söylemeye devam edeceğiz.
Başım açık yalın ayak yürüttün, sen merhamet eyle.